O da funny boy. Beni çok komik yani.
Very kind of you. Ben de ben bir yani demek biz çok evet.
Teşekkür ederim.
Ben
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu tepeden de komiksin ha. Yani sadece sadece önden değil. Buraya bakınca da insanın güleceği geliyor. Bir, bir kafa bu kadar mı şey kullanılabilir yani hani?
işte benim ikinci yüzüm o benim yani.
İkinci yüzün. Senden bir alalım bakalım Tolga'ya. Evdekilere, çocuklara buradan çocuklar, kızım, oğlum sizleri çok seviyorum. Buradan çıkışta da ee, evet kısa bir cümle.
Ha kısa bir cümle yani. Çocuklar, kızım, oğlum evden çıkınca sizi çok falan anladım ben.
Anladın mı? Kalın mı istersin ince mi? <laughs>
Bakalım uyduracağız.
Ver bakalım Tolga'ya önce bir ince.
Çok korku dolu bir an.
Al bakalım Tolga'cığım. Çek içine. İyice. Evet.
Çocuklar sizi... Oo. Yalnız benim bayağı ciğerim ağrıdı ya.
<laughs> Ben...
Eyvah.
Huu.
Kalın ver, kalın ver bakın.
Yo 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 vallahi ağrıdı buram ya.
Vallahi ağrıdı mı?
Çok ağrıdı.
E hortumu buraya kadar soktum da onun için ağrımıştı o şeyden, gazdan değil.
Yalnız bu bayağı ciddi bir olaymış ya.
Marka bir tane kalın.